Seyircilerim, bugün size sulu köfte veriyorum. Bizim Afyon'a özel ekşili deriz. Bir kelle soğan, bir baş. Doğradıydım buraya. Bir kase, biz ince bulgur katarız içine. Bir tane yumurta. Maydanoz kurusu. Karabiber, kırmızı biber.
Tuz da var.
Hı, tuz içinde. İşte bu kadar. Şöyle. Küçük küçük yapıyorum. İyi, tamam işte böyle göster. Şimdi köftelerimizi biraz yağda şey yapıyorum, kızartıyorum. Tavanın içine koydum birazını. Böyle biraz kızartıyorum. Sonra kaynayan suyun içine atacağım. Üstüne salçalı soğanlı sos. Köftelerimizi biraz kızarttım. Bu soğan da koydum kavrulma. Kavrulsun. Kaynayan suyun içine salıyorum. Yandı. Biraz da tuz attım içine. Şimdi şunları da salacağım içine. Köftelerimi bırakıyorum içine. Bu pembeleşecek iyice.
Yakıyor ondan sonra sapını. Salçamızı da ilave ettik.
Bir kaşık da salça. Ve köfteye karabiber çok güzel yakışır. Heh. Attım. Köftelerin üzerine döküyoruz. Ha.
Bir daha söyle.
Ekşili köftemiz hazır. Afiyet olsun. Heh. Kanalıma abone olmayı unutmayın.